Barla Yaylası, çam, katran, ardıç, kara kavağın bir meyvesidir. Makam münasebetiyle buraya alınmış on birinci mektubun bir parçasıdır. Bir vakit esaretimde dağ başında azametli çam ve katran ve ardıç ağaçlarının heybetnüma suretlerini, hayretfeza vaziyetlerini temaşa ederken pek latif bir rüzgar esti. O vaziyeti pek muhteşem ve şirin, velvele alut bir zelzele-i raksnüma, bir tesbihat-ı cezbe eda suretine çevirdiğinden, eğlence temaşası nazar-ı ibrete ve sem-i hikmete döndü. Birden Ahmed-i Cezeri'nin Kürtçe şu fıkrası: Herkes bir temaşakehi husnate, zihercayi teşbihi nigaran, bi cemalate dinazin. Hatırıma geldi. Kalbim ibret manalarını ifade için şöyle ağladı.
Ya Rab, her hay bi temaşakehi sun'itu, zi her cayı tebazi, zi neşibu ez firazi manendi delalan, bi nidai bi avazi. Dem dem zi cemali nakşitu der raksbazi, zi kemali sun'itu huş huş bikazi. Zi şirini avazi hud, hey hey dinazi, ez vey raksamet cezbe hazi. Ezin asar rahmet yaft, her hay dersi tesbih namazi. İstadest her yeki ber senki bala serfirazi. Diraz gerdest destehara bedergâh-ı ilahi hemçu şehbazi. Becunbidest zülfehara be şevkengiz şehnazi. Be bala mizenent ez perdehayı hay huy aşkbazi. Midihet hu şekerin hay derin hay zevali ez hubb mecazi. Ber seri mahmudha nağmehayı huznengizi ayazi.
Mordehara nağmehayı ezeli ez huznengizi nevazi. Ruhemi ayet ezu zemzeme-i nazu niyazi. Kalp mi khanet ezin ayat ha sirr tevhid zi uluvi nazm-ı i'cazi. Nefs mi khahet derin velveleha zelzeleha zevk-i baki der fenayı dünya bazi. Akıl mi binet ezin zemzemeha demdemeha nazm-ı hilkat nakş-ı hikmet kenz-i razi.
Arzu midaret heva ezin hemhemaha hu huveha merki khod der terki ezvak mecazi. Hayal binet ezin eşcar melaik ra ceset amet semavi
ba hezaran ney.
Ezin neyha şonidet hoş sitayiş hay zat-ı hay. Varakha ra zeban darent heme hu hu zikir arent beder manayı hayyu hay. Çu la ilahe illahu beraber mizenet her şey. Demadem cuyedent ya hak, seraser kuyedent ya hay, beraber mizenent Allah. Feya hayyu ya kayyumu bihakkı ismi hayy kayyum. Hayati dih be in kalbi perişan ra, istikamet dih be in akli müşevveş ra. Amin.
Barla Yaylası, Tepelice'de çam, katran, ardıç, karakavak meyvesi hakkında yazılan Farisi beyitlerin manası.
Herkes bir temaşake-i husnate zihercâ-i teşbihi nikaran bi cemalate dinazin. Hatırıma geldi, kalbim dahi ibret manalarını ifade için şöyle ağladı. Yani senin temaşagâh-i hüsnüne herkes her yerden koşup gelmiş. Senin cemalinle nazdarlık ediyorlar. Ya Rab, her hay bi temaşakehi sun'itu zihercâ-i tebazi. Her zihayat, senin temaşagâh-i sanatın olan zemin yüzüne her yerden çıkıp bakıyorlar. Zi neşibu ez firazi manendi delalan bi nidai bi avazi. Aşağıdan yukarıdan dellallar gibi çıkıp bağırıyorlar. Dem dem zi cemali nakşitu, zi hevai şevkitu, der raks bazi. Nüsha, zi hevai şevkitu. Senin cemali nakşından keyiflenip, o dellal misal ağaçlar oynuyorlar. Zikemali sun'itu huş huş bikazi. Senin kemali sanatından neşelenip güzel güzel sada veriyorlar. Zişirini avazı hud, hey hey dinazi. Güya sadalarının tatlılığı onları da neşelendirip nazeninane bir naz ettiriyor. Ezvey rakse amet cezbehazi. İşte ondandır ki şu ağaçlar raksa gelmiş cezbe istiyorlar. Ezin asarı rahmet yaft, her hay dersi tesbihu namazı.
Şu rahmet-i ilahiyenin asarıyledir ki her zihayat kendine mahsus tesbih ve namazın dersini alıyorlar. İstadest her yeki ber senki bala serfirazi. Ders aldıktan sonra her bir ağaç yüksek bir taş üstünde arşa başını kaldırıp durmuşlar.
دراز kerdest destehara bedergâh-ı ilahi hemçu şehbazi.
Her birisi yüzler ellerini Şehbaz-ı Kalender gibi dergâh-ı ilahiye uzatıp muhteşem bir ibadet vaziyetini almışlar.
Haşiye bir. Şehbaz-ı Kalender meşhur bir kahramandır ki Şeyh-i Geylani'nin irşadıyla dergâh-ı ilahiye iltica edip mertebe-i velayete çıkmıştır.
Becünbidest zülfehara beşevkengizi şehnazi.
Haşiye iki. Şehnaz-ı Çelkezi kırk örme saç ile meşhur bir dünya güzelidir.
Oynattırıyorlar zülüfvari küçük dallarını ve onunla temaşa edenlere de latif şevklerini ve ulvi zevklerini ihtar ediyorlar.
Ve bala mizenent ez perdehâyi hay huy aşkbazi.
Aşkın hayhuy perdelerinden en hassas tellere, damarlara dokunuyor gibi sada veriyorlar.
Nüsha. Şu nüsha mezaristandaki ardıç ağacına bakar. Bebala mizenent ez perdehâyi hay huy çarhbazi, mordehara nağmehâyi ezeli ez hüznengizi nevazi.
Midihet hu şekerin hayi, derin hayi zevali ez hubbi mecazi. Fikre şu vaziyetten şöyle bir mana geliyor. Mecazi muhabbetlerin zeval elemiyle gelen ağlayış, hem derinden derine hazin bir enini ihtar ediyorlar.
Murdehara nağmehâyi ezeli ez huznengizi nevazi. Dünyevi sadaların ve sözlerin dinlemesinden kesilmiş olan ölmüşlere ezeli nameleri, hüzünengiz sadaları işittiriyor gibi bir vazifesi var görünüyorlar.
Ruhe mi ayet ezu zemzeme-i nazu niyazi. Ruh ise şu vaziyetten şöyle anladı ki, eşya, tesbihat ile Sani-i Zülcelal'in tecelliyat-ı esmasına mukabele edip, bir naz niyaz zemzemesidir geliyor.
Kalp mihanet ezin ayatha sırrı tevhid zi uluvvi nazm-ı i'cazi.
Kalp ise şu her biri birer ayet-i mücesseme hükmünde olan şu ağaçlardan sırrı tevhidi bu icazın uluv-u nazmından okuyor. Yani hilkatlerinde o derece harika bir intizam, bir sanat, bir hikmet vardır ki bütün esbab-ı kainat birer faili muhtar farz edilse ve toplansalar taklit edemezler. Nefs mi hahet derin velveleha zelzeleha zevk-i baki der fenâ-i dünya bazi. Nefis ise şu vaziyeti gördükçe bütün ruh-i zemin velvele alut bir zelzele-i firakta yuvarlanıyor gibi gördü. Bir zevk-i baki aradı. Dünya perestliğin terkinde bulacaksın manasını aldı. Akıl mibinet ezin zemzemeha, demdemeha, nazm-ı hilkat, nakş-ı hikmet, kenz razi. Akıl ise şu zemzeme-i hayvan ve eşcardan ve demdeme-i nebat ve havadan gayet manidar bir intizam-ı hilkat, bir nakş-ı hikmet, bir hazine-i esrar buluyor. Her şey çok cihetlerle Sani Zülcelal'i tesbih ettiğini anlıyor. Arzu midaret, heva ezin hemhemeha, hev hevaha, merki hut, der terki ezvak-ı mecazi. Hevai nefs ise şu hemheme-i hava ve hevheve-i yapraktan öyle bir lezzet alıyor ki, bütün ezvak-ı mecaziyi ona unutturup, o hevai nefsin hayatı olan zevk-i mecaziyi terk etmekle, bu zevk-i hakikatte ölmek istiyor. Hayal binet, ezin eşcar, melaik ra ceset amet semavi, ba hezaran ney. Hayal ise görüyor. Güya şu ağaçların müekkel melaikeleri içlerine girip her bir dalında çok neyler takılan ağaçları ceset olarak giymişler. Güya Sultan-ı Sermedi binler ney sadasıyla muhteşem bir resmi küşadda onlara onları giydirmiş ki o ağaçlar camit, şuursuz cisim gibi değil, belki gayet şuurkârane, manidar vaziyetleri gösteriyorlar. Ezin neyha, şunidet huş, sitayişhâ-i zâti hay. İşte o neyler, semavi, ulvi bir musikiden geliyor gibi safi ve müessirdirler.
Fikir o neylerden, başta Mevlana Celaleddin Rumi olarak bütün aşıkların işittikleri elemkârane teşekkiyat-ı firakı işitmiyor. Belki Zat-ı Hayy-i Kayyum'a karşı takdim edilen teşekkürat-ı Rahmaniye'yi ve tahmidat-ı Rabbaniye'yi işitiyor.
Varakha ra zeban darend, heme hu hu zikir arend, beder manayı hayyu hay.
Madem ağaçlar birer ceset oldu, bütün yapraklar dahi diller oldu. Demek her biri binler dilleriyle, havanın dokunmasıyla hu hu zikrini tekrar ediyorlar. Hayatlarının tahiyyatıyla Sani'nin hayy-i kayyum olduğunu ilan ediyorlar. Şu la ilahe illahu beraber mizenet her şey. Çünkü bütün eşya la ilahe illahu deyip kainatın azim halka-i zikrinde beraber zikrederek çalışıyorlar. Demadem cuyedent ya Hak, seraser guyedent ya Hay, beraber mizenent Allah. Vakit be vakit lisan-ı istidat ile Cenab-ı Hak'tan hukuku hayatını ya Hak deyip hazine-i rahmetten istiyorlar. Baştan başa da hayata mazhariyetleri lisanıyla ya Hay ismini zikrediyorlar. Feya hayyu ya kayyumu bihakkı ismi hayy kayyum. Hayati dih be in kalbi perişan ra, istikamet dih be in akli müşevveş ra. Amin. Bir vakit Barla'da, Çam Dağı'nda, yüksek bir mevkide, gecede semanın yüzüne baktım. Gelecek fıkralar birden hutur etti. Yıldızların lisan-ı hal ile konuşmalarını hayalen işittim gibi bu yazıldı. Nazım ve şiir bilmediğim için şiir kaidesine girmedi. Tahattur olduğu gibi yazılmış. Dördüncü mektup ile otuz ikinci sözün birinci mevkıfının ahirinden alınmıştır. Yıldızları konuşturan bir yıldızname. Dinle de yıldızları şu hutbe-i şirinine. Name-i nurini hikmet bak ne takrir eylemiş. Hep beraber nutka gelmiş, hak lisanıyla derler. Bir Kadir-i Zülcelal'in haşmet-i sultanına, birer bürhan-ı nurefşanız vücudu sani'a, hem vahdete hem kudrete şahitleriz biz.
Şu zeminin yüzünü yaldızlayan nazenin mucizatı çün melek seyranına, bu semanın arza bakan, cennete dikkat eden binler müdakkik gözleriz biz.
Haşiye, yani cennet çiçeklerinin fidanlık ve mezraacığı olan zeminin yüzünde hadsiz mucizat-ı kudret teşhir edildiğinden, semavat alemindeki melaikeler o mucizatı, o harikaları temaşa ettikleri gibi, ecram-ı semaviyenin gözleri hükmünde olan yıldızlar dahi, güya melaikeler gibi zemin yüzündeki nazenin masnuatı gördükçe cennet alemine bakıyorlar. O muvakkat harikaları baki bir surette cennette dahi müşahede ediyorlar gibi bir zemine, bir cennete bakıyorlar. Yani o iki aleme nezaretleri var demektir.
Tuba-yı hilkatten semavat şıkkına, hep kehkeşan ağsanına, bir Cemil-i Zülcelal'in desti hikmetle takılmış pek güzel meyveleriyiz biz. Şu semavat ehline birer mescid-i seyyar, birer hane-i devvar, birer ulvi aşiyane, birer misbah-ı nevvar, birer gemi-i cebbar, birer tayyareleriz biz. Bir Kadir-i Zülkemal'in, bir Hakim-i Zülcelal'in, birer mucize-i kudret, birer harikayı sanat-ı halikane, birer nadire-i hikmet, birer dahiye-i hilkat, birer nur alemiyiz biz. Böyle yüz bin dil ile yüz bin bürhan gösteririz, işittiririz insan olan insana. Kör olası dinsiz gözü, görmez oldu yüzümüzü, hem işitmez sözümüzü, hak söyleyen ayetleriz biz.
Sikkemiz bir, turramız bir, Rabbimize musahharız, müsebbihiz, zikrederiz abidane. Kehkeşanın halkayı kübrasına mensup birer meczuplarız biz. Dediklerini hayalen dinledim.